Doğu babası hakkındaki gerçekleri öğrenecek mi? Sibel'in başı belaya mı giriyor? Ramo bundan sonra ne yapacak? yirmi dördüncü bölümde neler olacak? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Ramo'nun yeni bölüm fotoğrafları ve bölüm özeti yayınlandı. Biz de her zaman olduğu gibi iş başındayız. Hemen analizini yapacağız ama öncesinde kısa bir hatırlatma yapalım. Bu kanalda Ramo dizisinin analizini ve bölüm tahminlerini yapıyorum. Siz de Ramo dizisini seviyorsanız ve bütün gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyleyse artık analize geçelim. İlk başta Ramo'nun yirmi dördüncü bölümü için atılan özeti okuyalım ve yeni bölüm fotoğraflarını da inceleyerek bir analiz oluşturalım. Başlıyorum. Ramo ve ailesi Fidan'ın ölümüyle yıkılmıştır. Başta Ramo olmak üzere bütün aile katili bulmak için and içer. Ramo en başta da Cihangir'den şüpheleniyordur. Mazhar da olup bitenden şüphelendiği için o da kendi yöntemleriyle hem Fidan'ın katilini hem de Vasili'nin mallarını yok edenleri arıyordur. Bir süre sonra Ramo ve Mazhar'ın yolu kesişir. Bu durum Ramo için hiç de hoş olmayacaktır. Diğer yandan Ramo'ya bu işlerden uzak duracağı sözü veren Sibel önemli bir ipucu yakalayınca peşinden gitmek zorunda kalır. Peşinden gittiği ipucu Sibel'in başını çok büyük bir belaya sokar ve bu bela Ramo için bir ölüm kalım meselesi olacaktır. Şimdi analize geçelim. Ramo Fidan'ın ölümünde ilk başta Cihangir'den şüphelenmiştir diye bir cümle geçiyor. Ramo bu konuda emin olmadan Cihangir'e saldırmayacaktır. Bunu Cihangir'i düşündüğü için değil, sadece olayın arkasındaki kişinin kim olduğunu öğrenmek ve kesin delillere ulaştıktan sonra Cihangir'i öldürdüğünde bu delilleri gerekçe olarak kullanmak istediği için şimdilik Cihangir'e saldırmayacaktır. Çünkü biliyoruz ki Ramo Cihangir'in arkasındaki adamlara ulaşmak için şimdilik onların emirlerini dinlemek zorunda ve eğer elinde hiçbir kanıt olmadan Cihangir'e saldırırsa bu adamlara ulaşması imkansız olur. Öte yandan ben Fidan'ın ölümünün arkasında zaten Cihangir'in olmadığını söylemiştim. Bence bu işin arkasında Vasili ve Yavuz var. Aslında amaçları Ramo'yu öldürmekti. Ama limana Ramo yerine Fidan gidince ölen kişi Fidan olmuş oldu. Bu arada Ramo bu cinayetin arkasındaki kişiyi ararken sorumlunun Vasili olduğunu öğrenecektir. Bu işin içinde Yavuz'un da parmağının olduğu şimdilik ortaya çıkmayacaktır. Ama er ya da geç Ramo bunu da öğrenecektir. Geçelim Mazhar'a. yirmi dördüncü bölüm özetinde Mazhar'ın Vasili'nin mallarını kimin yok ettiğini aradığı yazıyor. Mazhar çok zeki biri. Peki Mazhar bu olayı Ramo'nun yaptığını öğrenecek mi? Bunun için iki ihtimal veriyorum. Birinci ihtimal, Ramo masadaki adamlardan birini suçlayacak. Tabii ki bunu çok zeki bir hamleyle yapacaktır. Böylelikle Ramo hem kendi üstündeki şüphelerden kurtulmuş olacak hem de masadaki mafyaları birbirine düşürüp işlerini bozacak. İkinci ihtimal ise Ramo işi tertemiz bir şekilde yapıp arkasında hiç iz bırakmayacak ve bu iş faili meçhul olarak kalacak. Ancak bu yol Ramo için biraz tehlikeli olabilir. Çünkü Mazhar herhangi bir iz bulamazsa masadaki herkesten şüphelenmeye başlayacak. Dolayısıyla işleri artık çok daha dikkatli ve gizli yapmaya başlayacaktır. Bu da Ramo'nun büyük mafyalara ulaşmasını zorlaştıracaktır. Geçelim özetteki son cümleye. Sibel bir ipucunun peşinden giderken başı çok büyük bir belaya girer ve bu bela Ramo için bir ölüm kalım meselesi olacaktır. Peki Sibel'in ulaştığı bu ipucu ne olabilir? Arkadaşlar bu cümlenin içinden bir sürü sonuç çıkarılabilir. Ancak illa bir şey söylemem gerekirse bu ipucu Cihangir'in büyük bir sırrı olabilir ve Cihangir bu sırrı öğrenen Sibel'i öldürmek zorunda kalmış olabilir. Dolayısıyla bu durum Ramo için bir ölüm kalım meselesine dönmüş olacak. Ama dediğim gibi bu cümle içinden bambaşka sonuçlar da çıkarılabilir. Sizin de bu konu hakkındaki tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Geçelim yeni bölüm fotoğraflarına. Bazı fotoğrafları analize dahil etmek istiyorum. Bu fotoğrafta Vasili'nin vurulduğunu görüyoruz. Bu mekan Vasili'nin masadaki mafyaları yemeğe çağırdığı mekan. Hani hepsini zehirleyerek öldürmek istemişti ya. İşte bu fotoğraf o günün devamı. Mazhar da mekana gelmiş. Bence Mazhar Vasili'nin masadaki mafyaları öldüreceğini bir yerden öğrenmiş ve olaya müdahale etmeye gelmiş. Fotoğrafta gördüğümüz kadarıyla Vasili'nin bütün adamları öldürülmüş ve tabii ki kendisi de. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. Doğu Haşmet'i sıkıştırmış. Bence Doğu'nun gerçekleri öğrenme vakti gelmiş. Bakın bu fotoğrafta Serdengeçtilerden Cevdet Doğu'ya silah dayamış. Bence Ramo Doğu'yu buraya çağırmış. Cevdet de büyük ihtimalle Doğu'dan silahını bırakmasını istiyor. Daha sonrasında Ramo ve Doğu beraber yürümeye başlıyorlar. Doğu'nun buradaki yüz ifadesine iyi bakın. Sanki bir şeyleri öğrenmiş de yaptıklarından pişman olmuş gibi bir yüz ifadesi sergiliyor. Ramo'nun Doğu'ya gerçekleri anlatmış olma ihtimali çok yüksek. Ancak aklınızda şöyle bir soru kalabilir. Ramo hani Cihangir'in işini bitirmeden Doğu'ya gerçekleri anlatmayacaktı? İşte buradaki olayın Sibel ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Özetle Sibel'in bir ipucunun peşinden giderken başının çok büyük bir belaya girdiği yazıyor. Ramo Sibel'i bu beladan korumak için Doğu'ya gerçekleri anlatmak zorunda kalmış olabilir. Böylelikle Doğu içeriden Sibel'e yardım ederek onu korumayı başarır. Yani arkadaşlar bundan sonra Ramo ve Doğu'nun dostluğunu görme ihtimalimiz çok yüksek. Analizimiz sona erdi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bölüm hakkındaki tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.